Fakir hazır mısın? Gidiyoruz.
Hazırım Sakar, dikkat et çarpma şu arabaya.
Ya yok çarpmayacağım da oğlum biz nereye geldik ya? Burası neresi? Vay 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 vay.
Oo, yanda tren var Sakar, baksana.
Hızlı tren mi lan o?
Vallahi hızlı tren, binelim mi?
Nasıl bineceğiz? Altımızda araba var. Park edecek yer de yok.
Ne yapsak ki?
Neyse fakir şu tırcının oraya gidelim bakalım. Şunun bir konumuna bakayım ben ya. Neredeymiş bu adam? He.
Sakar biz şimdi bugün tır mı süreceğiz?
Tamam. Ya he bugün tırcı olarak çalışacağız. Gelsene bu ara bir bakak da gideriz zaten. Baksana arabalar hiçbiri bir yere gitmiyor zaten.
Tamam hop koydum buraya.
Şöyle.
Ya Sakar yolun ortasına bırakılır mı?
Ana.
Dur az kenara çekeyim.
Çek çek etrafa bak biraz, gel gel. Daha sonra gideriz zaten. Lan ne yaptın?
Tamam buraya bıraktım.
Oha!
Ha dursun burada Sakar.
Ya gel şuraya ya.
Allah.
Fakir düzgün çık oradan çık.
Ben burada kaldım. Heh, tamam.
Arabayı nasıl park ettin? Bu nasıl park etme şekli oğlum?
La dursun orada ya, mis gibi park ettim ya. Sen bilmezsin o işleri.
Çık oradan. Çık. Heh.
Allah arabayı uçurdun ya.
Bir dakika. Ha, şöyle.
İn lan o arabadan.
Tamam. Burada park ettim arkadaşlar. Burada kalsın.
Al lan bu yumurtayı kafana. Al.
Gel bak gel buraya. Ağzını burnunu kırdım.
Lan bir dur.
Hadi.
Hadi tırcı olacağız. Nereye gidiyoruz şimdi?
Tam bir yere gitmiyoruz ki. Daha gitmiyoruz. Etrafa bakak diye durdum ben.
He tamam o zaman dur. Bekle.
Şöyle bak.
Ben şu treni çok merak ettim.
Tren çalışıyor mu ki?
Bilmiyorum ki, bakalım mı?
Gel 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 gel. O zaman arabayla oraya gidelim gel. Bir dakika.
Dur geldim geldim geldim.
Şöyle arkadaşlar binelim. Vallahi treni merak ettim ben de. Şuradan dönmemiz lazım. Fakir bekle şöyle gidelim.
La çarpma, sen bilmezsin araba kullanmasını.
Döneceğiz döneceğiz döneceğiz. Şöyle Allah. Fakir geldik buraya, bekle şimdi. Burada duralım da.
Dön bakayım.
Bekle. Şöyle.
Sağ üstten çıksana Sakar direkt.
Şöyle mi çıkayım?
Ha, o da olur. He.
He, dur şurada dur ya, burada kalsın.
Buraya bırak ya.
Burada kalsın. He.
Tamam burada bırak.
Gel gel. Gel gel, merak ettim vallahi arkadaşlar. Acaba çalışıyor mu lan? Şöyle.
Binsek gitsek ne güzel olur ha. Ama içinde kimse yok ki.
He. Kimse var mı? Alo. He, dur. Aç kapıyı.
Lan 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 çık.
Ben yürüyeceğim dur.
Ben bineceğim.
Dur ben bineyim.
Allah binemedim.
Lan binemiyorum.
Geç bakayım, ben kapıyı açıyorum. Lan Sakar o kadar mı beceriksizsin?
Hadi bekle. Bir dakika arabayı sen düzgün.
Çık sen aç, ben yapayım. Sen aç.
Tamam gel gel gel.
Aç kapıyı. Ya çık şuradan ama oğlum, nereden zıplayacağım?
<laughs>
Ha buradan buraya atlanmaz ki Sakar.
Niye?
Blok yetmiyor, o kadar uzun zıplayamayız, dur.
Ya of fakir ya.
Heh.
Neyse arkadaşlar şöyle tamam buradan böyle.
Hop. Oo.
Vay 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 vay. Lan fakir gel gidelim lan, şunu çalıştır biraz.
Baksana.
Gitmek zorunda kalırız, gel gel.
Tamam indim indim indim, sakin ol. Aha araba.
Tamam ben de indim. Bizim araba nerede?
Burada ben süreyim mi?
Hayır ya sen sürme, sen bir yerlere çarpıyorsun. Tamam sen yolu biliyor musun?
Tamam sen tarif edersin, ben süreyim.
Tamam dümdüz git fakir ama yavaş git ha. Yavaş yavaş yavaş.
Bak bak nasıl makas atıyorum bak.
Lan yavaş lan.
Allah.
<laughs> Yavaş yavaş. Dur lan bak.
Allah.
Dur bana bırak, arabayı bırak.
Dönmüyor.
Arabayı bırak, arabayı bırak, arabayı bırak.
Dur dur dur. Tamam sakin ol. Toparladım toparladım.
Lan geçtik lan, geçtik lan.
Heh. Ha geçtik mi? Pardon.
Ya bırak şu arabayı ya. <laughs>
Tamam Gelmişiz. Nereye gidiyoruz?
Dur bekle. Ben de gel binsene, nereye gidiyorsun?
Geldik dedin.
Lan yanlış yere gitti.
He.
Dur şöyle. Hop buradan dönüyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar.
Lastikleri yakma. Lastikleri yakma.
Dur.
Heh.
Buradan hangi taraftı? Bu taraf mıydı, sol taraf mıydı? Aa, bu tarafta, bu burası.
Sol. Tamam mı?
Şöyle. He, buradan gideceğiz.
Tamam. Aa, önümüzde bir tane tır var.
Daha sonra aa doğru yere geldik. Gel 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 burası. Aha vallahi geldik.
Aha.
Merhabalar. Şu arabayı bir park edeyim fakir, bir dakika. Şöyle çıkalım şuraya. Tamam.
Oo.
Vay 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 vay.
Güzelmiş burası. Vay be.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam gençler. Sakar ve fakir siz misiniz?
Biziz.
Evet abi biziz biziz. Çalışmaya geldik.
Oo iyi gençler, iyi iyi. Bugün 3 tane tırımız var. Yavaş yavaş gidip bunların hepsini boşaltmanız lazım.
Hangisi en çok para kazandırıyor?
He.
Hepsi aynı fiyat. Sakar'la ben fiyat anlaştım.
Uy.
Aynen aynen. Ben anlaştım fiyata.
Bana niye demedin? Bana niye demedin?
Ya güzel fiyat anlaştık.
Ne?
Anlatacağım sana yolda.
Söyle bakayım.
Ya sus, anlatacağım. Konumlar neredeydi bu arada?
Telefondan ben sana konumlar attım, gidersin.
Tamam abi. Akşam oluyor ya. Uyusak mı fakir?
Abi kaça anlaştınız? Bu beni dolandırmaya kalkar. Söyle bakayım fiyatı. Kulağıma söyle.
Söyleyemem, söyleyemem.
Ne demek söyleyemezsin? Hadi gidelim uyuyak ya Sakar, akşam oldu. Ya da biz bence gece yolculuğu yapalım, çok güzel olur.
Tamam. Ya fakir ne gece yolculuğu ya. Uykumuzla gideceğiz. Bir yere çarpacağız. Arabaya park şey yapacağız. Patlatacağız.
Nerede uyuyacağız? Yatak yok.
Ya burada bir yerde uyuruz da biz, gel gel gel. Şöyle.
Ha geldim.
Allah çaktırma lan fakir, çaktırma sakın ha.
Tamam tamam tamam.
Dur yatak.
Yataklı bir oda var mı?
Fakir yukarı baksana sen, geliyorum ben.
Buranın üst katı yok.
Allah üst katı nerede lan bunun? Bir sene bir yerlere geç fakir, ben geliyorum hemen. Okula baksana.
Ha, ben şuralara bakacağım.
Tamam ben de benzinliğe bakıyorum. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim bir bakalım benzinliğe. Burada da yok. Allah Allah. Hemen arkadaşlar fakirin yanına doğru gidelim. Uyuyalım. Sabah da arkadaşlar artık tırları arkadaşlar çalıştırmaya başlarız. Hemen şöyle gidelim. Fakir nerede yatak?
En üst kata gel, en üst katta.
En üst kat nereden lan?
En üst katta çatıda buldum.
En üst katta çatıda buldum bir de.
He.
Oğlum sen manyak mısın? Çatıda ne yatak olacak?
Aslında çatıda bulmadım. Aşağıda buldum, burada yatalım dedim. Dışarısı çok güzel.
Ya of uyu ya. Oğlum.
Kalkla işe gideceğiz. Hadi gidelim.
Of fakir ya, of fakir ya. Dışarıda uyumak hiç iyi fikir değilmiş, üşüdüm.
Ben vallahi gayet rahat uyudum. Sen uyuyamadıysan senin suçun.
Ne, sen uyursun tabi. Ağzını burnunu kırıp üstüne giymiş o kadar kıyafeti.
Ne döverim seni ha. Ben odunlu tırımı alsam, ben bunu alırsam patlar la bu. Dur bu neymiş?
Ya ne yapıyor fakir? Gel gel fakir, beraber gideceğiz.
Ben bunu alayım.
Yanıma bin, yanıma bin.
Ne? Aa, iki tır değil mi?
Gel gel gel, yok la gel.
La ben de süreyim, ben de istedim.
Ya yok gel otur ya. İkinciyi sen sürersin, ben otururum bu sefer. Olur mu öyle?
Olur tamam sür.
Tamam. Abi biz gidiyoruz, hadi görüşürüz. Telefon attın mı konumu?
Attım attım.
Heh, tamamdır abi. Şöyle hadi Allah'a emanet ol, biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi fakir gidiyoruz.
Hadi git bakalım.
Evet.
Aha. La arkadan gelmiyor.
Aha.
Ha geliyor mu?
Nasıl gelmiyor lan? Aa, geliyor işte.
Ha geliyor geliyor, tamam geliyormuş tamam.
Gel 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 gel. Allah oğlum nasıl uçuyor lan böyle? Aa tamam otursun bir dakika. Ha tamam. Şöyle Şöyle arkadaşlar arkamızdan. Oğlum biz bunu nasıl bağlamışız lan fakir, şuna bak.
Vallahi Sakar iplerle bağlanmış. Çıktı tekerlekler mekerlekler.
Allah Allah, dur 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 dur.
Lan ne yapıyorsun senin süreceğin arabaya ben?
Dur lan, dur dur dur. Çok ağır çok ağır.
Aa patladık. Aa patladık. Aa patladık.
Dur dönüyorum dönüyorum. Allah Allah, bu ne oğlum?
Ulan Keltoş, ben dedim sana ben süreyim diye.
Fakir çok ağır lan, sen de süremem bunu. Allah.
Allah ters taklattırdı arabaya.
<laughs> Neyse.
Sen ne kadar beceriksiz çıktın ya.
Bir şey yok, bir şey yok fakir. Arkadaşlar hadi bakalım.
Tamam git sür şunu.
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan dümdüz gitmemiz lazımmış fakir.
Tamam.
Şöyle.
Git bakalım.
Hadi bakalım, odunu bırakmamız lazım. Oğlum bu kadar odun taşınır mı ya?
Harbi sanki fazladan bindirmişler gibi geldi bana Sakar.
İnşallah ceza yemeyiz polislerden.
Vallahi onlar öder ki parayı.
Vallahi ödemem, umurumda bile olmaz. Buradan bir dakika da telefona bakacağım. Dur lan dur dur. Heh, tamam, buradan nereye gidiyoruz? Buradan sağa diyor. Şöyle gidelim.
Sakar şu telefonu ver bana, ben söyleyeyim sana yolu ya.
Hop. Hı, sen telefondan bulamam ki.
Olsun bakardım.
Dur bekle, şuradan gidelim. Tamam arkadaşlar. Aha vallahi.
E biz geri nasıl döneceğiz?
Aynı şekilde önce.
Ha bırakacağız yükü, geri döneceğiz boş.
He.
He okey tamam anladım.
Ondan kafamız rahat yani. Şöyle arkadaşlar.
Tamam.
Allah vallahi billahi. Güzel bir şey tırcılık ama zor ya.
Vallahi zor bence Sakar ya.
Allah Allah. Bu ne lan? Zor tutuyorum ha. Şöyle. Burada.
Dikkatli ol.
Tamam tamam, arkamızdan odun geliyor değil mi? Ha geliyor.
Geliyor geliyor.
Peki kimse var mı? <laughs> Vallahi billahi arkadaşlar. Neyse fakir bu arada 10.000 dolar anlaştım.
Oo, iyi para, iyi para.
Allah Allah, dur dur dur.
Senin süreceğin arabaya.
Dur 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 dur. Vallahi billahi çok zor. Şöyle. Tamam, buradan şimdi yukarı çıkmamız lazım fakir.
Tamam tamam dikkatli sür. Oha bu ne lan? Buraya mı getirdik? Adam var, çarpma.
Dur dur Allah abi çık oradan.
Senin ben adamın içinden geçti. Ezdi biçti adamı ya.
Dur şurada park edek de. Tamam adam öldü lan.
Allah adam harbi öldü Sakar. Hii, adam ezdin la kardeş, öldün mü bayıldın mı?
Bir şey yok la.
Aha bir şey yokmuş, tamam bu yatıyormuş aşağıya.
Dur şuraya park edelim arabayı. Vallahi billahi.
Sakar sen bir daha araba sürmeyeceksin ha. Dönüşte ben süreceğim.
Tamam. Arkadaşlar biz buraya park ettik. Abi sen parayı hesaba atarsın.
Tamam kardeşim, şu arabayı da düzgün park etsen iyiydi ya.
Ne bak o kadar ton yapmışsınız. Fazla bence bu ya.
Neyle döneceğiz Sakar?
Yürüyeceğiz.
Ulan bu turla dönecektik.
Dönemeyeceğiz ki, bırak baksana.
Oğlum bilsem ben arabayla gelirdim buraya ya. Ulan Keltoş hiç aklın yok ha.
O zaman şey yaparız. Diğer tırlarda direkt şey yapalım. Bırakalım oraya, olur mu?
Heh. Olur olur anlaştık.
Ha, malı bırakalım, daha sonra arabayı alıp gidelim ya. Uğraşılmıyor yoksa.
Evet Böyle olmaz.
Neyse kısa yoldan gidelim de şöyle. Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. Arkadaşlar biz hemen gidip geri geliyoruz. Oh be, sonunda geldik fakir. Oh.
Ulan Sakar. Senin o kel aklına bir daha uymayacağım. Ben bunu alacağım bu sefer.
Abi bir dakika dur dur.
Bunu ben süreceğim.
Abi bu kadar ağırlıklı yükü niye bize verdiniz ya? Çarptık adama.
Ne? Adama mı çarptınız?
Senin yüzünden. Ben fakir.
Evet ama bir sorun yok yani. Adam yaşıyor hayatta.
Yaşıyor. Paramızı aldık, arabaya bıraktık, oraya geldik.
İyi yapmışsınız, iyi iyi. Bunu bırakmayacağınıza ona göre.
Tamam tamam tamam. Fakir şimdi sen süreceksin.
Dur, bununla gidelim. Bununla gidelim. Ben süreceğim. Bu benim.
Tamam dur o zaman.
Atla yanıma.
Dur bekle. Şöyle. Hemen binelim arkadaşlar. Hop bindim valla. Tamam. Hadi fakir sür. Hadi fakir sıra sende. Yolda biliyor, yolda gösterdim sana.
Tamam sakin ol sakin ol. Ben şimdi süreceğim. Profesyonel fakir XX Pro Max geliyor.
Yavaş git ha bak. Bak ağır değil mi sana göre?
O, gitmiyor ki de araç.
Ben sana dedim.
Basıyorum basıyorum gitmiyor.
Bak arkamızdan bir de iple bağlamışlar ya, daha zor oluyor.
Ağır vallahi ya. Vallahi ip koptu kopacak ha, söyleyeyim sana.
İşte keşke buraya gelmeseydik ya. Ne kadar kötü bir firmaymış bura.
Ama iyi para aldık.
He iyi para. Vallahi bir kuruş eksikine gitmem çünkü çok ağır götürüyorlar bize. Yaşımız da küçük zaten.
Oo, döndüm zaten Allah.
Yavaş yavaş bak burada ben düşüyordum. Vallahi burada bir yere çarpıyordum.
Tamam. Ben senin kadar beceriksiz değilim, sakin ol.
Benimki ağırdı fakir. Odun vardı bende. Seninkine bak, bir tane fidan var.
Sus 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 sus, kıskanma.
Yavaş lan yavaş.
Sakin ol sakin ol. Her şey kontrolüm altında.
Lan fakir utanmaya gidiyoruz fakir.
Tamam sakin ol. Allah Allah, ne kadar korkak çıktın ya.
Tamam.
Bak şimdi bak.
Buradan sağa gideceğiz ona göre.
Bak bak.
Dur lan dur lan dur lan.
Allah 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 Allah.
Allah Allah test yapacağız.
Allah Allah. Hop. Uy.
Dur dur lan. Oy fakir ağzımıza.
Allah.
Fakir.
Allah.
<laughs>
Allah ne oluyor?
Allah.
Allah.
Fakir uçtuk fakir. Bir de güzel sürüyorum fakir ya.
Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, her şey kontrolümün altında.
Şurada dur. Tamam burada dur bekle, şurayı açayım bekle.
Aç şurayı ya, o yüzden geçemedim.
Ya sus. Allah Allah yapamadığım bir şey demiyor da.
Aç bakayım şurayı.
Dur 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 dur.
Durdum işte. Allah.
Dur geç geç geç.
Geçeyim mi?
Geç.
Geri atacak gibi sanki.
Atla inşallah. Geç.
Allah.
Geç şuradan ya.
Allah geçtik valla.
Aa, oh, güzel güzel güzel. Oh.
Tamam. Bak dedim sana ben profesyonel XX Pro Max'im diye.
Arkadaşlar bizden tırcı falan olmaz fakir. <laughs>
Senden olmaz, ben iyi sürüyorum.
Arkadaşlar vallahi billahi şehrin içinden geçtik. Umarım bu şehirden para alıp hemen gitmemiz lazım.
Sakar uykum geldi, akşam oldu, gene mi uyusak? Ha buraya mı geldik?
Yok. Olmaz. He he bura.
Gençler geçin içeri, geç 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 geç.
İçeri mi? Tamam abi.
Tamam fakir burada yükü bırakmamız lazım dur.
Tamam, şuraya bırakalım Sakar.
Tamam dur burada dur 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 dur. Bekle. Dur lan burada.
Durdum işte.
Tamam iyi bakalım ben şu yükü bırakayım. Hemen arkadaşlar gidelim şu yükü bırakalım.
Bırak bakalım. Allah Allah ezeceğim.
Lan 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 niye stop ettirmedin?
Tamam sakin ol.
Dur lan dur. Tamam dur yükü bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle yükümüzü bırakalım. Hop tamam yükü bıraktım fakir.
Tamam.
Çık oradan.
Sanki geri bağladın. Geri bağladın Sakar, bir daha bırak.
Yok yok bağlamadım.
Bağlandı bağlandı, geliyor sende, bırak.
Dur bıraktım. Bırak.
Tamam bıraktın şu an.
Heh tamam. Heh şöyle.
Dur ben de bineyim.
Bin bakalım fakir bin.
Geldim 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 geldim.
Açtım kapıyı gel. Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü yükümüzü alacağız. Bir dakika nereden çıkacağız lan Burada.
Vallahi sağdan sağdan Sakar geçersin oradan.
Geçebilir miyiz diyorsun? Dur.
Geçer geçer.
Şuradan az bir şey hadi. Bir dakika.
La oradan gitme. En sağa dönmen lazımdı. Neyse dön buradan dön.
Aha vallahi geçtik. Oh be.
Ha, benim kadar iyi olmasan da bir şeyler biliyorsun sen de.
Lan sus. Ters taklattırdın bize. Benden de kötü sürdün.
Şş, sakin ol sakin ol. İyi sürdüm.
Abi sen hesabı atarsın parayı.
Tamam tamam atıyorum ben.
He tamam. Şimdi ne kadarımız oldu?
Bir kuruş eksik attın an dövdüm seni.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim karakola merkeze. Vallahi arkadaşlar tırcı mesleği zormuş. Ben bir daha tırcı mesleği falan yapmam. Sen yapar mı fakir?
Ben ne yapmam Sakar?
He dur buradan yavaş geçeceğiz. Burada takla atıyoruz. Şöyle. Hadi bakalım. Allah.
Dikkat et lan çatır.
Allah. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Geçtik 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 geçtik. Tekerlekler uçacak az kaldı ya. Şöyle. Oh be mükemmel. Tamam arkadaşlar. Sonunda arabayı başardık valla. Bu arada gece oldu fakir. Son bir tane yükümüz kaldı.
Tamam onu bırakacağız mı yoksa uyuyup mu bırakacağız?
Ya bence gidelim bırakalım hemen ya. Daha sonra mışıl mışıl uyuruz. Kalkmayız bir daha.
İyi tamam tamam öyle yapalım.
Değil mi? Çok uykumuz oluyor.
Evet evet.
Bu arada şu an normal tır sürüyorum ya. Daha hafif.
Sakar yükü bıraktık bir zahmet hafif olsun.
Hadi bakalım buradan gittik. Şimdi sola döneceğiz.
Sola dön.
Hadi bakalım. Allah. Tamam. Güzel döndüm.
Hadi bakalım Sakar git.
Şuradan. Geldik geldik geldik.
Lan ne yapıyorsun ya?
Allah!
Uyuya mı kaldın ne yaptın? İn dur lan dur ben ineyim dur.
Dur dur fakir dur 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 dur.
Sen hiç bilmiyor mu tır işlerini ya?
Lan dur dur. Geçiyoruz geçiyoruz dur. Allah arkadaşlar ucuz kurtulduk. Allah fakir uçurumdan gidiyorduk ha.
Vallahi Sakar sen ölseydin var ya öbür dünyada bırakmazdım peşini.
<laughs> Öbür dünyada sanki beni gelebileceğim.
Lan dön lan dön dön artık dön lan.
Dönmüyor dönmüyor dönmüyor.
Bu kadar beceriksiz tırcı olamaz ya.
Çok konuşuyorsun ha, döverim seni.
Gel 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 hadi.
Allah Allah. Neyse şu arabayı bırakalım hemen.
Aha.
Şuradan döneyim. Allah. Geldik abi.
Hoş geldiniz gençler.
Abi bir daha buna sakın sürdürtme.
Hoş bulduk abi.
Ne oldu be?
Allah fakir güzel geldik ha.
Abi bir daha buna sakın sürdürme.
Ne oldu be?
Uçurumdan aşağı gidiyorduk bunun yüzüne. Araba pert oluyordu.
Lan sen sürdün ya.
Yo ben sürmedim, Sakar sürdü gelirken.
<laughs> Neyse fakir gel sana konumu atıyorum göstereyim, gel buraya gel gel. Al bakalım şunu. Bak konuma.
Ne bakalım? Ben mi süreyim?
Sen süreceksin.
Tamam ben süreyim.
Hadi gidiyoruz fakir, hadi hadi bas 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 bas.
Atla bakalım atla. Atla şoför, usta şoför götürsün seni.
Hadi go. Yavaş git abi, bak bu çok ağır. Bu bayağı ağır.
O Sakar bu gelmiyor lan. Ne var bunun içinde? At mı var ne var?
Vallahi <laughs> bilmiyorum. Arkadaşlar vallahi bu tırcılar arkadaşlar Allah vallahi yardım etsin. Harbiden zormuş görüyor musun fakirler?
Vallahi buradan aşağı. Oo nasıl ineceğiz lan?
Allah! Lan lan yavaş yavaş yavaş.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Heh.
Sakin ol sakin ol. Döndük.
Tamam süper süper süper.
Tamam.
Aa yemek yiyeceğiz fakir ya.
Sen yapacaksın yemekleri.
Ya ne yemeği ben yapacağım, sipariş veririz.
Ha, o da olur. Şimdi buradan sola.
Hadi lan hadi lan biraz daha hızlı ol ya.
Sakar, arkamdaki yükü görmüyor musun?
<laughs>
Buradan böyle dönsem. Bak bak profesyonele bak.
Arkadaşlar bu fakiri var ya çıldırtmayı çok seviyorum ya.
Öyle düz gideceğiz. Susar mısın?
Aa köprü altına geldik.
Dikkatim dağılıyor.
Köprü altına geldik.
Hop vallahi şurada sola bir kırarız gireriz şu arabaya.
Gir hadi gir lan.
Giremem. Ölürüz.
<laughs>
Şimdi buradan sağa mıydı Sakar? Evet.
Yavaş yavaş.
Sakin ol. Sakin. Ne kadar korkak çıktın ya.
Heh, tamam. Şurası. Bura geldik geldik geldik.
Tamam. Tamam tamam tamam. Sakin sakin sakin. Aa burası.
Tamam şöyle.
İçeri mi gireyim?
Gir gir içeri gir, arabaya park edeceğiz.
Hani burada kimse yok.
Kimse olmasın zaten, biz yükü alıp gideceğiz zaten, amacımız o.
Allah biraz kırdım.
Dur şöyle tamam. Bekle dur, yükü indireceğim. İn in arabadan in.
Dur dur. Ah.
Tamam şu yükü hemen arkadaşlar ben bir indireyim. Şöyle hop tamam. Hop indi mi?
Yok bir daha tıkla.
Nasıl inmedi mi lan?
Tekrar ha şimdi indi.
Tamam hadi bakalım, gel fakir gel sür gel.
Çık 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 çık.
Gel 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 gel. Hadi bakalım arkadaşlar gidiyoruz. Yükümüzü de bıraktık. Yavaş lan.
Allah biraz kırdık ama. Tamam tamam sakin ol.
Dön biraz dön dön. Tamam düz git düz git.
Tamam burayı artık tamir ederler. Ben uğraşamam orayla.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de dar yerler yapmışlar, yük atmamızı bekliyorlar neyse.
Vallahi Sakar oraya tır mı girermiş ya? Bunlar hiçbir şey bilmiyor.
Tırın büyüklüğünü bilmiyorlar, küçüklüğünü bilmiyorlar. Neyse arkadaşlar.
Aynen öyle. Bak şimdi hızlı gidebiliyoruz.
Şöyle hızlıca gidelim de şu arabamızı bırakalım. Artık gidelim bir uyuyalım. Paramızı da alalım. Banka hesabımıza para yatmış.
Dur yemek yiyeceğiz de. Allah.
Yavaş yavaş. Dedim sana değil mi bak?
Tamam.
He.
Sakin ol sakin. Profesyonel X Pro Max'im.
Daha hafif değil mi böyle?
Evet böyle çok rahat gidiliyor Sakar.
Evet. Abişle beraber gitmiştik tıra.
Sakar.
Abiş hiç sürmeyi bilmiyor.
Gel şu keline bir tane vurayım la.
Ağzını burnunu kırdım. Aha vuruyorum sana.
Döverim la seni la.
<laughs> Ağzını burnunu vurdum.
Allah. Allah. Tamam Allah.
Ne yapıyorsun lan?
Sakin sakin.
Fakir fakir.
Sakin ol. Her şey kontrolümün altında.
Ağzımıza vurdun fakir, ağzımıza vurdun.
Tamam araba birazcık kırılmış oldu da ben sol tarafa nasıl geçeceğim? Buradan geçeceğim.
Fakir.
Woohoo! Heh.
Aferin sana, tekerlek patlamış.
Yok yok bir şey yok bir şey yok. Sakin ol.
Yavaş lan, yavaş lan, yavaş lan.
Şuradan çıktık. Şuradan döndük. Hop geldik.
Allah'ım inşallah arkadaşlar bizi kovmazlar şehirden ya.
Tamam tamam. Bu parayı sonuncu adam parayı vermedi. Kimse yoktu orada. Parayı bundan mı alacağız?
He, akat şuraya. Tamam, arabamızı da kaldı arkadaşlar, süper.
Hop durdum. Hadi inelim.
He, abi selamünaleyküm.
Aleykümselam gençler, hepsini götürdünüz mü?
Evet abi götürdük. Yoksa cebime bir para alayım.
Hesabına bak bakayım.
Tamam, fakir telefonu ver lan.
Dur. İlk önce paranın yarısını kendime atayım bakayım. <gasps> Gelmiş. Dur. Şuradan kendi hesap bilgilerimi gireyim. Sana güvenmiyorum. Şöyle hop hop hop.
Yolla 5000 dolar.
Tamam. Al 6 aldım.
Dur.
Helal et.
Hayır lan, ver fakir.
6 aldım dedim sana. Heh.
Dur lan, dur dur, ver lan.
Tamam sen de telefon işte. Verir ve alırsın binini geri.
Dur alayım şuradan. He, alıyorum. <laughs> Tamam. Kendim 2 milyar çektim. <laughs> Tamam ya tamam atıyorum.
Hey çakar ver lan geri binini.
Ha, attım. Ha, bak bakayım telefona.
Heh, tamam oldu. Hadi gidelim. Sağ mısın abi?
Telefonuna bak.
Tamam bakıyorum bekle. Oldu işte tamam.
Tamam hadi gidelim. Dümdüz git bakalım. Uyumaya gidelim hadi.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz abi. Nereye gittik lan yemek yemeye? Yavaş lan.
Vallahi bilmiyorum. Şehirde güzel lokanta varsa oraya gidelim Sakar.
Vallahi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz yemek yemeye gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hadi.
Bay bay.
Dümdüz git, dümdüz git. Ay!
Allah. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Sakin. Burada.